Bıraktım görmezliği. Bekle hazır.
Fatih yayın açtın mı?
Açtım.
Çok iyisin. Benimki 7 saatler açıkta.
<laughs> Oha amına koyayım.
<laughs> Eve giriyorum, yayını açıyorum, devam.
Yapsana şurayı Fatih.
Tamam. VS'yi başlatıyorum.
Çaldım.
Ama düzenli olarak abim yatıyor.
Can'da ciddi bir zayıflık.
Sıkıntı yok.
Niye acaba?
Bir saniye.
Şöyle iki ekibin de hazırlandığı yerine.
Aa, Kareli Kaya düştüm, ananı sikeyim.
Geri çık, geri çık. Önün geliyor. Geri çık.
Geri gel bir tur bayramı alacağım. Bayramı aldım. Hemen tozunu bas arkana 70 hazır. Kafana açıl 70. Kafana hazır. Vur şimdi.
Companion, who cares?
Tam 2 vurma. Yanla o ileri. Vur şimdi.
Companion.
Hemen yürü devam üstüne 60.
Ağzımda sigara vardı ama.
Yürü. Vur şimdi. 45 at sonra ileri. 45 at. At 45. Hemen sol, en sol arkana dön. Dön dön.
Bir diğer tarafa
Girişe doğru bizim. Yaklaş. Z'den stop başla. Z bas tekle. Tar tek kes. Ya nereden tuttun beni be kardeşim?
Ufuk çekiliş kazanırsam haber et ya, olur mu?
Sağ okçulara gel. Sağ okçulara gel. Yürü. Direkt 60 yürü devam et hazır. Vur. Sonra hemen kafana 70 hazır.
Tamam. O tarafa hazırlamayı istemiyorlar.
Sağlı. Çık geri.
O zaman arkadaşlar günün
Hazır. 2 3 aldım. Seri yap kanka. Hemen kafana 70 atıyorsun.
<clears throat>
4'ü aldım gibi.
yarı finalinin ilk mücadelesi
Kafana 70 hazır. Daha değil arkan ileri. Yürü.
şöyle başlıyor.
Vur şimdi. Sonra hemen yan at ileri. Ya Ayçin geldi açıl.
Kapat.
Açıl. Hemen var mı TP?
Var.
Aldım.
İki ekibi de sahaya çektim.
Tamam kalktım şimdi.
Ben de haritaya geçeyim.
Oho, geç kalktım.
Ama var ya tam da güzel VS vardı.
Durma, durma.
8'i aldım. Bırak şimdi mesela ya gel.
Ben izliyorum yanda.
Ya siktir et VS'deyiz.
Fer Elmas.
Abi yattım onu söyle.
Bir Nova geç at da gelirse aldım ayrı.
Yattı.
Götür yanımda kal. Yanımda kal, yanımda kal. Koş ben de soldan yürü. Soldan koş hadi seri. Sol bahçe, sol bahçe meş topladı. Sol önünün gel çık geri kapına 70 vur. Bayram ölme. Ah tamam bırak önde kaldın siz. Hazır. Ben çeksene kanka. Hemen önündeki.
Alacağım.
<clears throat>
Aldım.
8 aldım. Ya bende kanatlar açıkmış. Allah kahretmesin ya. 7'yi de aldım bekle. Bekle bas tozunu. Bence bir acayiplik var. Sol bahçe dibine dönsene. Sol bahçe dibi meleğe doğru yaklaş.
Hemen bilgileri veriyorum ekiplere.
Hemen önüne 70'in geliyor. Yanla bas. Direkt 60 sağlı. Vur. Yanla hemen sağlı. Sağlı sağlı sağlı. Yanla hemen en sağ yola doğru kıvrıl bende. Bırak onları bol ortaya doğru koş.
Ekiplere bol şans demiş Şükrü Altınay.
Koş bol ortaya doğru. Toz basar mısın?
VS birazdan arkadaşlar, VS şu an ekipler haritaya çekildi.
Önüne gel kral.
Birazdan VS başlayacak.
Titana geçin.
Aynen.
Ekranda birazdan gelecek.
Devam et önüne. Sağlı açıl, sol ortaya görme. Sağdan sapla açıl sağlı.
Sağ ortası kullandı bu arada.
Açıl.
Onu söyleyelim.
BP geldi çık. Çık çık. Dön 60 vur şimdi.
Evet.
Ma yürü vur şimdi.
Çektim bir tane daha.
Ma yürü vur şimdi. Ma sağlı açıl. Dön sol çapraz 60.
Cefuah 7. Bir şahidi alalım Cefuah 7.
Vur şimdi. Ma geri gel. Sağdan bekledin. Çiftle. Geri gel. Dön 60 vur şimdi.
<laughs> Oyun bitti.
Sonra hemen sol çaprazı koş 60 yürü. Yürü taş arkasına uzat. Çite doğru 60. Vur şimdi. Ma geri gel. Sol mele getiriyor. Geriledim mage'ini. Dön meleğe 70 hazır vur şimdi. Sonra içine incir bas. Bas bas. Hemen gel. Arkası sağ çaprazı meleğe mage'e gideceğim. Daha değil. Dön mage 60 ileri. Vur şimdi.
Ekranı birazdan verecekler arkadaşlar şu anda.
Hemen sonra gel geri. Gel geri. Solda açıl. Demeçe sağla. Bekle yanında. Master'ın duratla kanka. Restoran sil. M12'ni bas şurada. Bas M12'ni. Bas M12'ni. Gitme bekle. M12'ni de duratla. Gitme. Önüne yan var. Vur şimdi. Hemen sonra sağ çaprazla adım at bir tane. Sol ileriye doğru vuracaksın. Yürü. 70 hazır. Çık geri sağ tepe. Sağ tepeye dön 60.
Vur şimdi. Ma geri gel. Sol çit geldi. Sol çite 70 hazır. Vur şimdi. Sonra sağ tepene dön 60. Bırak öldü. Çukur arkası 60 sollu. Yürü. Yürü yürü. Vur şimdi. Ma yürü. Arkasına koş. Ulan o takınıza sokayım. Önüne 60 vur şimdi.
Var. Kaybetmiştik galiba.
Yanda vur seri. Yanda vur. İçine atladı.
Yok, kaybetmedik.
Staff'a otur. Otur staff'a çek beni tekten.
Bir tane Get the House.
Hayır kalkmadım Ufuk. 2 aldım.
Kalk kalk.
Get the House.
3 aldım.
Buradaysan giriş halini alalım.
Seri yap. Seri yap. Seri yap. 5 burada. 4 aldım.
<laughs> Genelde öyle oluyor.
Hemen geldin benimle kanka sollu botman.
Evet.
Yaklaş. Toz bas yürü. Bakayım temiz orada. Dön geri 1'e gidiyoruz kanka. Tepe. Ay dön dön dön. Botman dön. Botman dön. Sağlı orta 70. Vur şimdi. Hemen sonrasında arkasına koş. Sollu orta yapmış ilerlemeyi. En sol dibe dayanarak gel. Yürü benimle. Sol dibe dayanarak Noisy'ye doğru koş 60 hazır.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tahminleri de alalım.
Vur şimdi. Ma geri gel. Sollu açıl. Bekledim yanında. 2'yi aldım. 3'ü aldım.
8 aldım.
4'ü aldım. 3 4'ü aldım ben. Yaklaş yanıma. Yaklaş yanıma. Gel soldan koş. Yaklaş Noisy'ye. Toz basın beyler. Önüne 60. Yürü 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 yürü. Hazır. Yürü 70 hazır. Z'den stop. İki kere kafana 70 vur. İçine asas. Çık geri. Kanka neye öldük biz?
Noise vurdu ileride.
Gençler Meli.
Mage'ler kanka.
Oğlum ben 2'dir o adamlara damage yemiyorum ya. 4 aldım kafana 60 vur şimdi. Hemen sonra 2'yi aldım. İçinizde tara. Bekle bir tur yanımda. Gel solda koş Noisy'ye yürüsene bir tur. Önüne yanına hazır. Bir tur sol geri gel. Geri gel ne olsa. Damage yeme. Arkana dön 70'leri sollu. Yürü 70 hazır. TP'si var. Sollu ileri. Vur şimdi. Sonra sağ çapraz ileri yürü 60 hazır. Sol ileri 60 vur şimdi. Ma sollu koş. Vur şimdi. Ma yürü. Vur. Ma yürü. Sollu açıl. Düştü mü?
Vurdum.
Evet.
Tamam gel geri gel. Gel soldan yürü benimle tepeye. Bırak sabaha kadar kaçacaklar. Amına koyayım böyle oyunun. Yürü. Tövbe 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 tövbe. Niye küfür ediyorum oğlum ben? Sağ bahçe suyu görme kanka. Yürü benimle. Tepeden sağ altına 60 atacağım. Tepeden sağ altına direkt çapraz 60 hazır. Düş altına. Sağ dibe 70. Vur şimdi. Sonra sol ortaya 60 vur şimdi. Sonra hemen ton attım.
Git skinle oyna amına koyayım ya.
Bir atladım kanka.
O da sıkıntılı ya.
Hazır. Yap Fatih. 3 aldım. 4 aldım. İçine asas hemen olduğun yere Z tara bendeler. Çektim beni Fatih.
Aldım.
107 paket pusum var lan.
Tozumuz.
Ne oldu yine bana ya?
Gitme kafan geliyor. Geri gel stafflayarak kafan geldi. Geri gel. Çek beni bir daha. Staff oynar mısınız içinizde kanka?
Aldım.
Geri gel.
Arkasına çocuk.
Geri gel. Durdurma çarını.
Fatih staff ölecek.
Durdurma çarını. Alacağım ben. 8 aldım içine staff oyna.
Gittim.
Toplan bana. Arkası meç geldi. Durma. Durma. 6'yı aldım. Ayrı aldım ben.
7'yi aldım.
1'i aldım.
Hemen yürü ben de soldan.
Sakin.
Yürü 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 devam et. Yürü. Tozunu bas ama tozunu bas. Sol tepene doğru koş. Sol dip tepeye doğru 70 hazır. Bak istenmeye doğru. 60 10 atacaksın hazır. Yaklaş. Vur şimdi. Sonra hemen kim altta kalan Baran'ı bekle. Çık geri kafan geldi. Ulan Baran o kadar dikkatimi dağıttın ki.
Yaşıyor Baran.
Öyle düşün. TP yapacağım şimdi.
Çek beni. Ya Baran ya. Gözünü seveyim artık şöyle yapma ya.
Kanka beni çekmeyin, ben tepedeyim.
4'ü aldım. FR'ni bas.
Çok iyi burası Erdem.
Gel benimle yaklaş. Sağ orta mele ilk baş 70 atacaksın hazır. Vur. Sonra sol tepene döndün 60 direkt hazır. Girişe vur. Maçık. Kafan kör. Açıl. Kafan 60. Vur şimdi. Angel onlar. Hemen ya amına koyayım KS'ye bak. Gel sol tepe meç geldi. Geri gel. Demeçem orada. Bayram öleceksin.
8 abi.
6'yı aldım.
Stop'a durduğunuz için öldünüz bu arada. Bekle yanımda. Tozunu attı. Restore sil. Gel yaklaş benimle. Sol tepene doğru yürü. Yürü. Sol tepene 70. Vur şimdi. Hemen sonra yan at. Yan at. Arkasına gitme. Bekle. Gel yaklaş şimdi sol tepene yürü. Sol tepe giriş yapmış. Vur şimdi. Hemen sonra gel geri. Geri gel. Ice yedim. 8 aldım.
8'i bıraktım.
8 burada. Arkan getiriyor. Ben işlerine kaçtım bir tur. Beni çekersin. Blok attım hadi. Çek beni. Hazır.
Çağırdım.
Fatih seni aldım. Yap yanıma doğru. Yaparak gel. 4'ü aldım bir tur. Yapma geri gel. Geri gel. Gel geri.
Baran'ı almıyorum. Baran'ı rahatta Baran.
5'i aldım. Kafana 70 hazır. Vur şimdi. Hemen sonra içine Z tara. Z tara. Aldım 4'ü. İlerisi 4'ü aldım. Toplan bana. Toplan. Burada 2'yi aldım. Şimdi kafana 60. Vur şimdi. Angel olan bassın. Angel olan bassın. Yan da at. Yan da at. Yan da at. Hemen gel şimdi Z'den tara. Gel Z'den ortadaki dişans deyip arkam bele geldi. Açıldım buradan. Beni tekten al. Bir linkim var. Bir linkim yok. Tamam tekten al.
Erdem.
Çek bayram. Çek çek artık. Çek çek. Kaçma artık. Kaçma artık.
Burada mele.
Kaç çek oğlum. Çek. Çok kaçıyorsunuz. 8'i aldım. Hemen gel. 7'yi aldım. Kafana sol bahçeye 70 hazır.
5 abi.
Kafana. Vur şimdi. 2 Angel at. Varsa Angel at yoksa Z tar. Çık geri ikinci parti. Çık. Var mı bir link? TP. Baran.
Aldım.
Var var.
Kalktım.
Ben çekme dur.
Çek çek. 8 aldım.
Asayişler takım.
7'yi aldım. Hemen sol bahçe geldi. Bir link gelecek. Ayık geri gel. Arkanı durdurma. Bak birledim mage'ini. Arkasına atmış vur. Bir DB'li o adam. Yan da vur oraya. Açıl, açıl, açıl. Kafana açıl bir tur. 4'ü aldım. 5'i aldım. 2'yi
3 aldım.
5 aldım.
alacağım ben. 2'yi aldım. Ortaya 70. Mahir'i çekin. Mahir'i çekin. 2'yi aldım. Mahir'i çekin.
8 aldım.
6'yı çek. Aldım
Aldım
6 çektim ben.
6'yı.
6'yı.
Gel boğula 70 bol ortaya. Vur şimdi. Hemen sonra üstüne sür. Sür üstüne sür sür. Bol orta dedim. Yürü devam et üstüne. Toz bas yürü. Tozun duratlar restorasyonu. Staff'tan gelsene. Staff'tan solda kafana atmış hazır. Hayır staff'la geç bunları. Staff'la. Harcama. Staff'la. Koş arkasına atmış. Yürü sol girişe. Yürü. Hadi. Çık yere kafan atladı. Çok bekledik orada staff'ta.
Geç kaldık evet.
Evet yani çok bekledik kanka. Çok durdu parti yani. Biz öne gittik parti kaldı. Hazır. <clears throat> Bekle. Yap burayı çabuk kanka, kıpırdatma yerine. 2-3 aldım. Solo TP mage topluyor. 4 aldım. Solo orta respawn'a doğru yaklaş. Yaklaş Z bas hazır. Vur. Çift vur ona. Çift vur ona. Sağ altına dön 70 hazır. Tam bırak bırak bunlar arkasına koş. Mage 60. Vur. Hemen sonra geri gel. Dön üstüne 70. Yürü kanka. Meledeldi.
Şans.
Sağını görme. Gel devam et. Z bas şunu sağla açılsana hemen. Sağla açıl. Estetik. Bırak sol ortaya koştu.
Asasları var.
Biliyorum biliyorum gel.
Gel devam et. Solu gördün ortayı.
Ketlos yayından dolayı olur mu?
Sol ortaya gel 70.
Evet.
Yürü önüne 70. Vur şimdi. Ma yürü. Vur şimdi. Hemen sonra üstüne koştun. Koş üstüne koş. Hemen yürü yürü devam et yürü. İleri doğru 60 hazır. Vur şimdi. Yan da at seri. Seri yan at. Yan at. Koş sen sonra kanka. Koş koş koş. Sağ meç geldi.
Oğlum nasıl şey?
Bekledin yanında. Tozdur atlar mısın? Freni bas gitme. Geri gel şimdi. No, geliyorlar Nova'ya. Geri gel. Nova'nın yok. Geri gel. Şimdi solu geliyor. Geri gel. Dön 70'leri. Vur. Hemen son üstüne koş. Yürü 60 arkasına sağdan uzat. Yürü. Yürü yürü. Yürü yürü önüne. Yürü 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 yürü. Sol ön tepe. Endini yatır. Sol tepene doğru gel. Sağ kafana 60 sollu. Vur. Hemen sonra üstünden koş. Arkan bahçeye doğru. Arka mage gitti gördüm bak. Bahçeye doğru. Devili bekleyin. Devili bekle. İçeride oynar mısın? 3'ü ben aldım. Hadi in kanka. Gel devam et önüne sağ tepene. Yürü yürü devam et. 70 okçuya yürü. Hazır. Sol bahçeyi görme. Tepeye 70. 60 atacağım okçuya yürü. Hazır. Parla dön sol bahçe. Yürü çabuk ama.
Kitledi beni bak, sağ elimi düşürdü amına.
Gel gel sıkıntı yok. Gel aldım ben Mahir'i. Durdurma çarını. Aşağı atla aldım ufuğu. Tamam çok güzel. Devam et önüne. Sol önüm var. Gel soldan. Bas tozunu. Toz basın beyler. Sağını görme. Devam et kanka. Önün sağcı görme. Devam et. Önün karşın çukura doğru yaklaş. Çiftlen olanı. Önüne yaklaş. 70 ortaya doğru hazır. Karşına vur. Hemen kafana Encir bas. Bas Encir. Çık buradan. Hazır Fatih'im. Çok hızlı. Yaptın kıpırdatma çarını. Yap kıpırdatma çarını. 2-3 aldım. 4'ü aldım. Kafana diğer direkt 70 hazır. Hayır bırak. Soldan koştum ben de. Soldan çık. Sol çukura doğru koş. Çit dibine önüne 70. Vur şimdi. Yan da at oraya. Yan da at. Atma çık. Staplayarak çık. Hemen aldım ben 4'ü. Yap, yaklaş yanıma. Aldım 6'yı da. Mahir burada. Tam Z tara. 8'i aldım. Z tara kaçma. Kaçma. Fatih'in tepesi bende. Gel sağ tepeye doğru yan nova. Vur. Geri gel kafana 60. Vur şimdi. Hazır. Dön 60. Yürü. Vur şimdi. Sonra kafan geldi çık. Kafana 70 vur şimdi. 45 at kafana. At 45. Restosit. Toplan bana. Hemen sağ tepeye geliyor. Toplan. Restosit. Restosit. Sağ bahçeye doğru yaklaş. Stop atarak. Gel çık geri kafan geldi. Açıl. Tekten aldım beni.
Aldım hemen. Yanımdalar ama durma.
6'yı aldım.
Durma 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 durma.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kafana kör attım.
Bir aldım seni.
Destekle beni. Destekle beni. Mahir çekeceğim. Hadi.
6'yı aldım bir.
Tamam. Bekle bekle bekle.
Nereye gittin kanka? Ben oraya geleyim.
5, 4'ü aldım.
Üstlerine çektiler. Hazır. Şuraya yap Fatih. Yap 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 yap. 2 3 aldım. 4'ü aldım. Çabuk yap. Gel bol ortaya dön. Dön bol ortaya.
Hayır almış.
Yürü 70. Birledim. Önüne yürü. Vur. Sonra hemen yan at önüne. Yan at. Yan at. Arkasına koş üstüne doğru. Yürü devam et 60 hazır. Sağına döndüm. Çapraz önüne ileri doğru bak yürü. Yürü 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 yürü. Geç burayı. Geç geç geç. Çık geri kafan. Açıl kör attım kafana. Hemen topla. Olduğun yere yap. TP destekle 2'yi aldım.
6'yı aldım.
Hayır arkan geldi.
Sağın geldi.
Çık oradan. Mahir durma. 3 an bana tek attı okçu.
Durmuyorum. Yok öldük kanka sonra.
Kaçtım, aldım seni.
Ben yaptım.
Bıraktım o zaman.
2'yi aldım. Ya geri gel. Asaslar var kanki. Hazır ol. Bir daha yapıyorum. Hazır. Yap kıpırdatma çarını. Yap kıpırdatma. 2'yi aldım. 3'ü aldım. 4'ü aldım. Hemen kanka boğula ortaya doğru bak. Boğula doğru bak. Yarımdalar bak. Gel hemen boğula doğru sağlı 70 önüne. Vur. 2'yi de vur. Vur 2'yi de. Vur 2 tane. Vur. Vurma 2'yi sağlı döndün ileriye doğru. Yürü. Sol altına doğru.
Onların falan kol çok iyi.
Dön soldan benimle yürü. Yoldan yürü yoldan. Aziye bas içinde Draxus. Vur. Develi bu. Vur. Gel benimle yaklaş. Demeyeyim şu an. Yürü gel devam et. Tozdur atla. Restore sil. Sollu koşsana kanka. Sollu koş. Asas parti o bak. Dikkat et. Sağ alta düş. Direkt Z'den kaybolalım biz. Yürü.
Önüme
Kafan sağ.
Ön sağ 60 vur şimdi. Hemen gel sağdan saplayarak geç. Geç bunlara durma.
Parti demeden Nova attı la.
Gel benimle sağdan.
Nasıl parti bu amına?
Sağ arkan yarıma topluyor. Dön yarıma. Yürü 70. Tam öldü. Toplan bana.
4 4.
Toplan.
Aldım onu.
4, 4 burada değil mi? Bekle yürü benimle sollu feloya.
Buradayım, buradayım, ne var?
Sollu feloya doğru gel. Önüne 70 yürü devam et hazır. Vur. Son arkasına devam et. Yürü 60 hazır. Bekledim bir tur. Bekle. Koş arkasına şimdi 60 yürü. Yürü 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 yürü. Solunu görme. Yürü yürü. Vur şimdi.
vurdular.
Ananı sikeyim. Sola baktım.
Ya nasıl ölüyoruz?
Çek.
Buradayım.
Çek çek çek. Çek. 2'yi aldım.
O zaman niye öldük?
3'ü aldım.
3 aldım herhalde.
5 aldım.
Bekleyin ben.
Öldüm
Çek kanka 8'i.
Ferren'i bas.
sanırım ben ya.
Sağ bahçe var.
8.
Dikkat et. Bekle. Aldım kanka 8'i. Bekle bekle bekle. Tepeye koşsana. Tepeye koş. Tepeye koş. Tepeye koş. Koş tepeye 60 hazır. Vur şimdi. Ma yürü. Yürü arka sol çapraza. Yürü yürü devam et.
Yok.
60 hazır. Vur şimdi. Kanka sağ gördüm onları ya. Yapacak bir şey yok. Sağ tepene gel benimle. Gel sağ tepene. Dedim mele keser ama kesemiyorlar kanka.
Yok, kesemediler kanka.
Böyle saçma bir şey yok yani, anladın mı? Gel soldan. Direkt kıvrıl benimle.
Erdem.
Altına adam. Efendim kanka.
Batlar yeniyor şu an.
Aa, Who cares var ya geliyor.
Süper. Gel yaklaş. Yürü benimle. Bu Dom Perignon'u mu?
Evet.
Önüne 60 hazır.
Evet.
Vur. Ben size dedim zaten Dom Perignon kötü diye. Gel yere.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Bekle yanımda. Gel düz koş.
Ben kazanacağı söyledim size kim kazanacak.
Gel sağ çapraz ortaya 70 direkt. Sol dibe 70 vur. Hemen sonra gel geri. Geri sol tepeye çıksana benimle. Sol tepeye çık. Sol tepeye değdiremediniz galiba country'ye. Sağ çapraz altın var. Yaklaş, şurada kaldın. Şurada kal, gitme. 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 Yaklaş benimle yürü. Bu meşlerin arkasına koş. Koş. En sağ çaprazlı koşsana. Sağ çaprazlı bak. Beni dinle. Kaçış yönlerine doğru koş. Haydi İnkra. Bekliyorum partiyi.
Arkam mage yaptı.
Tam durdurma. Çiftle dön 60. Hay dönme. Yürü çiftle ileri doğru 60 sağ ileri.
Öldü.
Vur.
Okçusa.
Gel yere. İçin geldi ya. Çek beni. Kaldır beni kul.
Kanka benim hatam ama 4 magelerde.
Kaldır kaldır kaldır.
Taşın yok.
Nasıl taşım yok lan?
Kalk çabuk.
Kalktım.
3 kere düşürdüm.
Yok var taşım. Taşım var ya. 2500 tane taşım.
Allah Allah.
Hazır.
Efekt çıkmadı kanka pardon. Bir kere bastım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al buraya Fatih. 2 3 aldım. 4 aldım. Hemen kafana asaslar getiriyor. Dön arkana 70. Vur şimdi. Hemen sonra Z tara. Geç atma bana. Z'den gel staff'a X'e aldı. Kafana 60. Vur. Lan stop oyna. Stop oyna. Aldım 6'yı. Mahir'i çektim. Aldım 5'ini.
Yok.
Stop oyna. Stop oyna. Gel benimle yürü düz koş. Düz koş. Bırak orayı.
Tozları atar mısın? Önüm var.
Abi dörde sol
60'ım var bak. Gel önüne. Sağ altına direkt yanına var. Vur. Hemen 60. Vur kafana. Bana bas. Gel zaten solda açıl. Solda açıl. Solda açıl. Tozunu dur atla kanka. Sol altın görelim mi gel. Altına koşsana. Sollu. Bak hayır gitme. Gitme. Düşen söylesin.
Düştüm.
Ben aldım 4'ü. Ay bayram gel buraya 5.
8 aldım.
6'yı aldım.
3 aldım.
6 8 aldım. Tamam geri gel. 2 3'ü de.
Hadi gel.
Arkan çit.
Tamam bekle.
Erdem kalabalık.
Bas olsun solda açıl. Bekle de. Bekle. Sağ altın 5 topluyor. Şurası.
Arkan çit.
En sağ yola topladı. Arkan kafan atlayacak. Gel geriye doğru. Sağa dön bir varıyorum kafayı 70 yürü. Vur. Sonra arkası MC koş 60 vur. Ma yürü. Açık yere. Ya göremedim ki adamın amına efektini. 2 yan öldü sandım. 3'ü aldım. Sol altım var. Çabuk yanımda kal. 4'ü aldım.
5'i aldım.
Tamam ben seni aldım bir tur geriye. Pardon. Yaklaş tozunu bas yürü. Sağına dön meleğe. Sağ geri gel önün geldi. Dön 60'ları. Vur şimdi. İste yer ya. Tövbe estağfurullah ya.
5'i aldım. 1 alın kanka. 8'i aldım.
4 çekeceğim.
4'ü aldım onu.
Kimse almadı. Aldım kanka seni de. 1 2 yaptım.
4 aldım. Tamam 2 aldım.
Ben de aldım.
TR'nin bas. Bekle yanımda. Bas uzun sağ bol geldi. Bas uzun sağ bola koş. 70 hazır. Yürü. Altına doğru koşsana. Sol meleği ileri doğru 70 hazır. Yürü. Vur şimdi. Hemen sonra arkasına koşsana kanka. Koş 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 koş. Koş arkasına yürü. Dimdirek koş. Dimdirek sağını görme. Sonra önüne 60 vur şimdi. Hemen sol kafana incir. Bas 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 bas. Bas şuna Z oyna. Amına kodum ya. Yürü ben de gel devam et önüne. Yanına var. Vur şimdi. Yan vur. Kör bunlar. Direkt Z'den devam et. Devam et Z'den. Sür üstüne. Arkasına gel. Yaklaş stop atarak. Sol tepene dön. Respawn'a 70 yürü. Yürü. Vur şimdi. 45 at sonra. 45 at. At 45 kral. At at.
Arkan geldi.
Arkan geldi. Açıl. Hazır. Fatih yap buraya alttan. 2'yi aldım. 3'ü aldım. 4'ü aldım. Kafana 60 atacaksın hazır. Sağ çukura doğru. Vur şimdi. Ma hazır. Sollu koştun. Respawn 60 yürü. Hazır. Vur şimdi. Ma yürü sağ tepene doğru. Vur şimdi. Hemen sol botmanı gördün. Yaklaş. Solda açıl bende bak. Solda açıl. Toz bas. En solda açıl. En solda. Gel kanka. Toz basın ama bak. Toz basın. Please. Gel yaklaş. Hemen önüne. 70 altına. Vur şimdi. Sonra yan at ortaya. Yan at. Yan at. Hemen son sol çapraz. Kafan geliyor içine. Açıl. Hazır. Açıl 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 açıl. Parti olduğun yere yap. Yap yanıma. 2 burada 4'ü aldım. Kafana hemen 60 atacak.